Bismillahirrahmanirrahim. فَلَمَّا أَفَلَ قَالَ لَا أُحِبُّ الْآفِلِينَ. لَقَدْ أَبْكَانِ نَعْيُ لَا أُحِبُّ الْآفِلِينَ min halilillah. İbrahim Aleyhisselam'dan sudur ile kainatın zeval ve ölümünü ilan eden na'yı la uhibbul afilin beni ağlattırdı. Fasabbet aynu kalbi kataratin bakiyatin min şuunillah. Onun için kalp gözü ağladı ve ağlayıcı katreleri döktü. Kalp gözü ağladığı gibi döktüğü her bir damlası da o kadar hazindir, ağlattırıyor. Güya kendisi de ağlıyor. O damlalar gelecek Farisi fıkralardır. لِتَفْسِيرِ kelamin min hakimin ey nebiyyin fi kelamillah. İşte o damlalar ise Nebi peygamber olan bir hakim-i ilahinin kelamullah içinde bulunan bir kelamının bir nevi tefsiridir.
نمی زیباست افول ده گم شدن محبوب.
Güzel değil batmakla gaib olan bir mahbub. Çünkü zevale mahkum hakiki güzel olamaz. Aşkı ebedi için yaratılan ve ayine-i samed olan kalb ile sevilmez ve sevilmemeli.
نمی ارزد غروب ده غیب شدن مطلوب.
Bir matlub ki grupta gaybubet etmeye mahkumdur. Kalbin alakasına, fikrin merakına değmiyor. Amale merci olamıyor. Arkasında gam ve kederle teessüf etmeye layık değildir. Nerede kaldı ki kalp ona perestiş etsin ve ona bağlansın, kalsın.
نمی خواهم فنا ده محو شدن مقصود.
Bir maksut ki fenada mahvoluyor, o maksudu istemem. Çünkü faniyim, fani olanı istemem, neyleyeyim?
نمی خوانم زوال ده دفن شدن معبود.
Bir mabut ki zevalde defnoluyor, onu çağırmam, ona iltica etmem. Çünkü nihayetsiz muhtacım ve acizim. Aciz olan benim pek büyük dertlerime deva bulamaz. Ebedi yaralarıma merhem süremez. Zevalden kendini kurtaramayan nasıl mabud olur?
عقل فریاد می دارد، ندای لا احب الآفلین می زند روحم.
Evet, zahire müptela olan akıl, şu keşmekeş kainatta perestiş ettiği şeylerin zevalini görmek ile meyusane feryat eder.
Ve baki bir mahbubu arayan ruh dahi la uhibbul afilin feryadını ilan ediyor.
نمی‌خواهم نمی‌خوانم نمی‌تابم فراقی،
İstemem, arzu etmem, takat getirmem müfarakatı.
نمی‌ارزد مراق این زوال در پس تلاقی.
Derakap zeval ile acılanan mülakatlar, keder ve meraka değmez, iştiyaka hiç layık değildir. Çünkü zeval-i lezzet, elem olduğu gibi, zeval-i lezzetin tasavvuru dahi bir elemdir. Bütün mecazi aşıkların divanları, yani aşknameleri olan manzum kitapları, şu tasavvur zevalden gelen elemden birer feryattır. Her birinin bütün divanı eş'arının ruhunu eğer sıksan, elemkârane birer feryat damlar.
از آن دردی گرین لا احب الآفلین می‌زند قلبم.
İşte o zeval alud mülakatlar, o elemli mecazi muhabbetler derdinden ve belasındandır ki, kalbim İbrahimvari la uhibbul afilin ağlamasıyla ağlıyor ve bağırıyor.
در این فانی بقا خازی بقا خیزد فنادن.
Eğer şu fani dünyada beka istiyorsan, beka fenadan çıkıyor. Nefsi emmare cihetiyle fena bul ki baki olasın.
فنا شد هم فدا کن هم عدم بین، که از دنیا بقای راه فنادن.
Dünyaperestlik esasatı olan ahlak-ı seyyieden tecerrüd et. Fani ol. Daire-i mülkünde ve malındaki eşyayı mahbubu hakiki yolunda feda et. Mevcudatın ademnüma akibetlerini gör. Çünkü şu dünyadan bekaya giden yol fenadan gidiyor.
فکر فیزار می‌دارد انین لا احب الآفلین می‌زند وجدان.
Esbab içine dalan fikri insani, şu zelzele-i zevali dünyadan hayrette kalıp meyusane fizar ediyor. Vücudu hakiki isteyen vicdan, İbrahimvari la uhibbul afilin eniniyle mahbubat-ı mecaziyeden ve mevcudat-ı zaileden kat-ı alaka edip mevcudu hakikiye ve mahbubu sermediye bağlanıyor.
بدان ای نفس نادانم که در هر فرد از فانی دو راه هست، با باقی دو سر جان جانانی.
Ey nadan nefsim! Bil ki çendan dünya ve mevcudat fanidir. Fakat her fani şeyde bakiye isal eden iki yol bulabilirsin ve canı canan olan mahbubu la yezalin tecelli-i cemalinden iki lem'ayı, iki sırrı görebilirsin. An şart ki sureti faniyeden ve kendinden geçebilirsen.
که در نعمتها انعام هست و پس آثارها اسما بگیر مغزی و میزن در فنا آن قشر بی معنا.
Evet, nimet içinde inam görünür. Rahman'ın iltifatı hissedilir. Nimetten inama geçsen mün'imi bulursun. Hem her eseri samedani bir mektup gibi bir sani-i Zülcelal'in esmasını bildirir. Nakıştan manaya geçsen esma yoluyla müsemmayı bulursun. Madem şu masnuat-ı faniyenin mazını, içini bulabilirsin, onu elde et. Manasız kabuğunu, kışrını acımadan fena seyline atabilirsin.
بلی آثارها گویند ز اسما لفظ پرمعنا، بخوان معنا و میزن در هوا آن لفظ بی سودا.
Evet, masnuatta hiçbir eser yok ki çok manalı bir lafz-ı mücessem olmasın. Sani-i Zülcelal'in çok esmasını okutturmasın. Madem şu masnuat elfazdır, kelimat-ı kudrettir, manalarını oku, kalbine koy. Manasız kalan elfazı bila perva zevalin havasını at. Arkalarından alakadarane bakıp meşgul olma.
عقل فریاد می دارد قیاس لا احب الآفلین میزن ای نفسم.
İşte zahirperest ve sermayesi afaki malumattan ibaret olan akıl dünyevi, böyle silsile-i efkarı hiçe ve ademe incirar ettiğinden, hayretinden ve haybetinden meyusane feryat ediyor. Hakikate giden bir doğru yol arıyor. Madem uful edenlerden ve zeval bulanlardan ruh elini çekti, kalp dahi mecazi mahbublardan vazgeçti, vicdan dahi fanilerden yüzünü çevirdi, sen dahi biçare nefsim, İbrahimvari, la uhibbul afilin kıyasını çek, kurtul.
چه خوش گوید او شیدا جامی عشق خوی،
Fıtratı aşkla yoğrulmuş gibi, sermesti camı aşk olan Mevlana Cami, kesretten vahdete yüzleri çevirmek için bak ne güzel söylemiş
یکی خواه یکی خوان یکی جوی، یکی بین یکی دان یکی گوی.
demiştir.
Haşiye. Yalnız bu satır Mevlana Cami'nin kelamıdır. 1. Yani yalnız biri iste, başkaları istenmeye değmiyor. 2. Biri çağır, başkaları imdada gelmiyor. 3. Biri talep et, başkalar layık değiller. 4. Biri gör, başkalar her vakit görünmüyorlar. Zeval perdesinde saklanıyorlar. 5. Biri bil, marifetine yardım etmeyen başka bilmekler faydasızdır. 6. Biri söyle, ona ait olmayan sözler malayani sayılabilir.
نعم صدقت ای جامی، هو المطلوب، هو المحبوب، هو المقصود، هو المعبود.
Evet Cami, pek doğru söyledin. Hakiki mahbub, hakiki matlub, hakiki maksud, hakiki mabud yalnız O'dur.
که لا اله الا هو برابر می‌زند عالم.
Çünkü bu alem bütün mevcudatıyla, muhtelif dilleriyle, ayrı ayrı namatıyla, zikri ilahinin halka-i kübrasında beraber La ilahe illahu der, vahdaniyete şehadet eder. La uhibbul afilinin açtığı yaraya merhem sürüyor ve alakayı kestiği mecazi mahbublara bedel bir mahbubu la yezaliyi gösteriyor.